İzmir'de anne kız bir hastalığın atlatılmasında öyle güzel örnek oldular ki erken teşhis şüphesiz çok önemli ama moral, motivasyon, sevgi hepsinin ötesinde. Yağmur Öztürk meme kanserine yakalandıktan 3 ay sonra annesine de aynı tanı kondu. Birbirlerine sarıldılar, el ele verdiler. Yüksek moralle verdikleri kanser mücadelesinden bakın nasıl zaferle çıkmayı başardılar.
Bir çocuk annesi Yağmur Öztürk 30 yaşındayken göğsünde bir kitle olduğunu fark etti.
Pek ciddiye almamıştım ama eşim sağ olsun direkt beni doktora yönlendirdi. Cerrahımıza gittik. Hemen ameliyata girmem gerektiğini söyledi. Arkasından tabii bir ilk şok geliyor. Fakat birkaç gün geçtikten sonra baktım ki bu kötü bir şey değil, tedavisi olan bir şey. Şimdi asil ilaca geçti.
Genç kadın ameliyatın ardından kemoterapiye başladı. Tedavi devam ederken bu kez annesinin kanser olduğunu öğrendi.
Ben kızıma konulduğunda çok üzüldüm, şoka girdim. Bayağı hırpaladım kendimi. Daha sonra sakinleştim. Ama kendime konulduğunda hiç üzülmedim. Çünkü alışmıştım artık.
Anne kız morallerini yüksek tuttu. Birlikte mücadele ederek kanseri yenmeyi başardı.
Mutlulukla bir şekilde kabullenerek bu işi halletmeye çalıştık. Şimdi de zaten tertemiziz, her şey yolunda, sapasağlamız, sağlıklıyız. Çok da mutluyuz. Eşim, annem bana yardımcı oldular.
İlk geldiği gün sanki tedavisi bitmiş gibi bir yüzünde gülümsemeyle geldi. Hiçbir zaman bir böyle sıkıntı, üzüntü, bir endişe görmedim. Bu gerçekten tedavi sürecini çok rahat atlatmasına sebep oldu.
Pilates eğitmeni olan genç kadın sağlığına kavuştuktan sonra mesleğini yeniden yapmaya başladı.
Karşınıza çıktığında bir dur deyin. <laughs> Evet geldin ama ben seni tedavi edebilirim. Evet saçların dökülecek, evet kaşların, kirpiklerin dökülecek. Ama her şeyin çözümü var.
Kadınların 40 yaşından itibaren meme kanserine karşı kontrollerini yaptırması gerekiyor. Genetik yatkınlığı olanlarınsa 20'li yaşlardan itibaren elle muayene yapması tavsiye ediliyor.